Merhabalar tekrardan. İç kısmında, menü kısmında neler var? Hani özellikle şu kadran kısmında neler var? Bunu e, paylaşayım dedim. Videoya başlamadan önce yine e, klasik hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Abone değilseniz, abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hemen şimdi e, aşağı indirip sadece abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, videoyu beğenirseniz yorumlarınızı da yaparsınız. Hani bu şekilde elimizden geleni yaparız. Şimdi arkadaşlar ha, e, kadranı şu şekilde. Öncelikle şu ışığını açtığımız zaman, daha doğrusu şöyle farkını göstereyim. Mesela şu an karanlık hani. Şu an gündüz olduğu için çok fark etmiyor ama akşamları şöyle e, komple e, güzel bir aydınlatma oluyor. Şimdi menüler arasında gidersek öncelikle tanıtalım. Burada arkadaşlar dijital ekran. Bu normal e, analog ekran mı deniyor? Analog hani e, kısmı. Yani bu hayalet ekran gibi değil. E, şurada tuşları göstereyim. Burada sağa sola gitmek menüler arasında, yukarı aşağı, telefon, bir de sesli asistan diyebiliyorum ama çok kullanmadım doğrusunu söyleyeyim. Burada da sadece e, ses artırma, ses, ses azaltma. Aynı şekilde, şekilde buradan müziği kontrol edebiliyorsunuz. İleri, geri ya da sesli alma. Şimdi arkadaşlar menüler arasında bir dolaşalım. Öncelikle şu genel menüleri göstereyim. Ses, telefon, araç durumu, sürüş bilgileri. Aynı şekilde bunlar devam ediyor. Şimdi sürüş bilgilerini en çok kullanıyoruz ama mesela ses kısmına gelelim. Yani buradan sesimizi değiştirebiliyoruz. Telefon konuşmamızı gösterebiliyoruz. Ee, buradan aynı şekilde bu arada telefon kısmında gerçekten mikrofonu gayet temiz e, sesi gidiyor ve ben mikrofon kısmından memnunum. Aracın durumu ile ilgili hani bir kayıt bir şey var mı? Hani lastik basıncı vesaire. Şu kilometre de şu anda çok güzel duruyor. yetmiş bir bin yedi yüz on yedi. Ee, iki bin on sekiz arabaya göre gayet güzel. Sürüş bilgilerinde şimdi mesela burada e, tabii şu anda hareket halinde olmadığımız için yağ sıcaklığı mesela elli iki san-, e, derece. Tüketim var. Bu e, herhalde şu anki tüketim. Aynen. Bu da ortalama tüketim. Arkadaşlar şu an e, ben tabii videoları çekmek için spor modu, normal modunu kıyasladığım için yani daha önceki kısımlarda ortalama tüketim dokuz nokta dokuz görünüyor. Ama emin olun yani, e, normal kullanımda uzun yolda beşe falan kadar da iner. Ama şehir içinde altı, altı buçuğu bulur. Tabii ben spor modunu video için vesaire de-, denediğim için şu anda tüketimler fazla. Başlangıçtan itibaren zaten yakıt almıştık. Uzun süreli yedi nokta sekiz. Ama dediğim gibi ben, e, bunun çok rahat hani altı, altı buçuklara inilebileceğini düşünüyorum. E, ayrıyeten mesela burada erişim kilometresi yazıyor. Şu, e, yakıta göre, e, kaç kilometre gidebileceğimiz. Yani bu da güzel bir şey.
Pardon. Şimdi devam edelim. Konfor tüketici. Ben bunu anlamıyorum. Hani anlayan birisi varsa sıfır, bir bölü iki, bir falan. Herhalde ne kadar konforlu mu sürdüğünü hani ben onu çok bilmiyorum, doğrusunu söyleyeyim. Sürüş mesafesi herhalde yakıt aldıktan sonra aynen bir buçuk saat sürmüşüz. Onun dışında e, sürüş mesafesi otuz altı kilometre gitmişiz yakıt aldıktan sonra. Ortalama hızımız yirmi dört. Şehir içi zaten, hani işe git eve gel e, o kısmında. Şu anki hızımız bu şekilde. Yani bu ortadaki menüyü değiştirebiliyorsunuz. Tabii bu Trendline paket, bunu söylemekte fayda var. Ee, bildiğim kadarıyla bu otomatik ış-, e, ışığı ayarlayan, e, farları ayarlayan otomatik kısmı auto diye, e, geliyor. Hani üst paketlerde. Ee, bir de mesela şu, bunu da söylemişken şurada klimalarımız tabii analog. Hani, e, ben yine tabii memnunum ama şuradan mesela off kapatalım. Buradan dereceyi, şuradan seviyesini, işte nereye gelsin. Şöyle kapatayım, siz başınızı ağrıtmayayım. Nereye gelsin? İşte bir de soğuk mu sıcak mı ayarı. Ondan sonra bu menüler arasında tabii, e, gidiş hani şey yapabiliyoruz. Mesela kar, aynı şekilde söylediğim, e, konfor tüketicisi, tüketicileri. Hani bunun ne demek olduğunu ben doğrusu tam anlamıyorum. Burada mesela en sevdiğim, e, özellik de şu herhalde. Abi sesin mesela nereye gideceğini böyle elinizle şuraya mı gitsin buraya mı gitsin. Belki çok basit gibi gelebilir size ama ben bayağı hani hoşlanıyorum. Hani tabii benim yani çocuğum vesaire yok ama çocuğunuz arkada uyuyorsa direkt öne doğru alıp sadece müziği siz hafif kısık sesle hiç arkaya ses gitmeden dinleyebiliyorsunuz. Onun dışında e, tabii bas, tiz, orta ses, e, hani bunları e, ayarlayabiliyorsunuz. Ekran sesi. Yani bu şekilde genel olarak e, medyaya bastığımızda müzik, radyoya bastığımızda e, bu şekilde. Bunlar genel olarak buradan da ayarlara girebiliyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, en sevdiğimiz tabii özellik Passat Baba saat e, olması. Yani dörtlüsü de şurada tam orta konuda bayağı yani güzel hissettiriyor açıkçası. Hani bazen şu yukarıda falan oluyor. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa yine aynı şekilde e, video çekmeye hazırız. Tabii araç bende olursa dediğim gibi satılma durumu var. E şimdilik görüşürüz. Bakalım belki bir sonraki e, videolarımızda farklı arabalar tabii nasip olursa onlarla hani videolar çekmeye çalışırız. Maksadımız bir dostluk muhabbet olsun. Hani e, ileride belki tanışırız ederiz. Hani olabilir. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Ee, bir de Söylemeyi unutmuşsam arkadaşlar rica etsem kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Bir de e, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımızın video, ilk videoları, hani yorumunuzu açığız. Aynı şekilde aboneliği rica ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.